Sıla-i rahim farz biliyoruz. Ancak yakın bir akrabamız manevi olarak bize haseti var. Onunla görüşmesek sıla-i rahimi terk etmiş olur muyuz?
Haseti olduğunu nereden anladı?
Malarda.
Kalpleri bilen Allah'tır Celle Celaluhu. Bir kere sıla-i rahim kimdir? Enişteden sıla-i rahim olmaz. Kuzenden sıla-i rahim olmaz. Yengeden sıla-i rahim olmaz. Sıla-i rahim dediğin şey sen öldüğünde senin malına mirasçı olanlardır. Veya nikahı sana haram olanlardır. Bunu bir kere böyle anlayalım. Bir adam facir veya kafir ise, dikkat et laflarıma. Facir veya kafir ise. Kafir zaten konu kapandı. Facir aşikar günah işleyen. Evime geliyor, büyü bırakmış eve. Haset, beni sürekli yanlışa itiyor. Beni perişan etme peşinde. Benim kuyumu kazıyor. Zaten sıla-i rahim bu adamla bağı kesmektir. Ona da hayır duada bulunmak sıla-i rahim olur. Ona duayı bırakmayacağız ama. Ama bir adam, iyi adam, facir değil. Açıkça günah işlemiyor. Ondan sonra gizli saklısını bilmiyoruz. Onu Allah bilir. Herkesinkini. İlgilenmiyoruz da. Bana da çok öyle bir zarar yok. İyi işler yapıyoruz. Evet. Arada bir bana bir yanlış yaptı. Onunla kesme işte. O yanlış yapana sen iyilik yap. Arada bir. Ama sürekli senden götüren bir adama ya ben bununla sıla-i rahim yapacağım da hep benden gidiyor kardeşim. Zaten ona sıla-i rahimi kesmek lazımdır der Büyük Buhari Şarihi İbn Ebi Cemre. Herhalde cevap anlaşıldı.